Merhabalar, Eda Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sizinle birlikte bugün mandalina soslu muhallebi yapacağız. 600 gram kadar mandalina gerekli. Robotumuza mandalinaları koyup onu bir güzel robottan çekiyoruz. Tortusunun kalmaması için onu güzelce elimizle sıkıyoruz. Küçük bir tencereye 3 yemek kaşığı nişasta, 6 yemek kaşığı şeker, 2,5 su bardağı mandalina suyu döküyoruz. Hızlı bir şekilde karıştırıyoruz ki topaklanma olmasın. Göz göz olunca altını kapatıyoruz. Silikon kek kalıbımızı suyla ıslatıyoruz ve kalıbımızın tabanına sosumuzu yayıyoruz. Üzerine mandalina dilimlerini yerleştiriyoruz. Ayrı bir tencereye 3 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, 1 su bardağı şeker ve 1 litre sütü koyuyoruz. Koyu krema kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Altını kapattıktan sonra 1 paket vanilya ve 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyip çırpıyoruz. Tereyağı eridikten sonra blenderdan geçiriyoruz. Sosumuzun üzerine döküyoruz ve bir gece dolapta bekletiyoruz. Benim vaktim olmadığı için 3-4 saat kadar dinlendirdikten sonra servis ettim. Sonuç yine gayet iyi. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet şifa olsun. Gerçekten çok nefisti. Hepinize tavsiye ederim.